İnsanlar neden arkamızdan konuşurlar? Peki bu işin psikolojisi ne? Haset öyle bir duygu ki arkadaşlar. Bugün bu videoda beş maddede insanlar neden arkamızdan konuşurlar bunu anlatacağım. Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. İnsanlar neden arkamızdan konuşurlar? Bazen bizi çok deli eden bir şeye dönüşebiliyor bu, öyle değil mi? Özellikle dijital medyanın bu kadar yaygınlaşmasıyla birlikte herkesin arkasından konuşulabilme potansiyeli arttı. Neden? Herkesi görebilme ve duyabilme potansiyelimiz arttı çünkü. Eskiden sadece komşumuzu bilirdik, mahallemizdekini bilirdik, en yakın akrabalarımızı bilirdik. Hadi yani uzak akrabalarımızı da bir akraba toplantısı olursa bilirdik. Ama bunun dışını bilmezdik. Şimdi bugün artık Çin'deki annenin de çocuğa ne yaptığını biliyorum. Amerika'daki öğretmenin de bilmem ne yaptığını biliyorum. Ve tüm bunlar hakkında konuşabilecek bir bilgi birikimim oluşuyor. Eğer de dedikodu yapan bir insan, böyle bir temayülüm varsa günün sonunda insanların arkasından konuşabiliyorum. Ya da insanların benim arkamdan konuştuklarını duyabiliyorum. Peki bu işin psikolojisi ne? Bugün bu videoda beş maddede insanlar neden arkamızdan konuşurlar bunu anlatacağım. İnsanlar arkamızdan konuşurlar çünkü kendi yetersizlik duygularını gizlemek isterler. Birinci maddemiz bu. Biz psikolojide buna yansıtma diyoruz. Bu ne demek? Benim bir konuda bir gizlemek istediğim, kendime bile belki itiraf etmediğim bir yetersizlik hissim varsa, kendi içimde böyle kendimin de baş edemediği bir duygum varsa, bunu karşımdaki insanda gördüğüm zaman, bunun tekamül etmiş halini, iyileştirilmiş halini karşımdaki insanda gördüğüm zaman ya da bende olan duygunun benzerini onda gördüğüm zaman, diyelim ki kendi gölge yanımda kendime bile itiraf etmek istemediğim bir kibir duygum var, bir büyüklenmeci tarafım var. Hani bunu bastırıyorum, dışarı çıkarmıyorum ama içten içe ben farkında olmasam da var. O zaman ne olur? Etraftaki büyüklenmeci insanlar, kibir böyle göstergesi yaşayan insanlar, böyle yaşayan insanlar, kibirli yaşayan insanlar beni rahatsız eder ve kendimdeki o duyguyu bana fark ettirirler. Ben de giderim onların arkasından konuşmaya başlarım. Ay ne kadar kibirli ya, ne kadar gıcık, ne kadar burnu büyük bir insan demiş olurum. Aslında ona öyle diyerek kendimde de bu temayülün olduğunu, kendimde de böyle bir gizli duygu olduğunu baskılamaya çalışırım. Başkalarındakini gösteririm ki kendimdeki gözükmesin, kendimdeki ortaya çıkmasın. İşte insanların arkamızdan konuşmasının birinci sebebi budur. Kendilerinde var olan olumsuz özellikler aman belli olmasın, aman gözükmesin, başkalarına projeksiyon çevirelim ki arkalarından konuşarak o insanların kötü özellikleri gözüksün. Birinci maddemiz bu. İnsanların arkamızdan konuşmalarının ikinci sebebi içlerindeki haset duygusuyla baş edemiyor oluşları. Haset öyle bir duygu ki arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok güzel bir sözü var.
Haset diyor, ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi hasetçiyi bitirir. Gerçekten insanın içinde baş edemediği bir duygu durumu haline geldiyse of yanar yanar kavrulur. Bu yangını da dışarı işte dedikodu yapmak, arkasından konuşmak, insanları kötülemek olarak bir savaşma hali olarak dışarıya yansıtır. İnsanlar neyinize haset ederler? Aslında elinizde bir şey olmasına da gerek yoktur. Yani illaki işte zengin bir insansın, haset ediliyorsun. Güzel bir insansın, haset ediliyorsun. Başarıların var, mutluluğun var, haset ediliyorsun. Hayır hayır, bunlara hiç gerek yok. Bazen sadece duruyor oluşunuz, var oluşunuz, sizin kendi hayatınızda bir kimlik olarak duruyor oluşunuz bile insanların size haset etmesine neden olabilir. Bu çünkü sizinle ilgili bir şey değildir çoğu zaman. O insanların kendi içlerinde yönetemedikleri duygularla ilgilidir. Kendi hayatlarında elbette onların da ellerinde çok güzel nimetler vardır. Onların da başarıları vardır. Onlara da verilmiş hediyeler, potansiyeller vardır. Fakat öyle bir gözlük var ki gözlerinde bunları göremiyorlar. Göremedikleri için projeksiyonları o komşunun tavuğunda olduğu için o tavuğu illa ne yapacak? Kaz görecek. O yüzden sizin sadece varoluşunuz bile bu insanlar için haset sebebi olabilir ve bu duygularını da yönetemiyorlarsa artık içleri yanar yanar kavrulur. Bu yangını da dışarı vurabilmek için, biraz kendilerini daha değerli hissedebilmek için, o yangını söndürebilmek için arkanızdan konuşmaya başlarlar. İnsanların arkanızdan konuşmasının bir diğer sebebi var oldukları, bulundukları grup içinde onay ve güç arayışında olmalarıdır. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer siz biri hakkında konuşuyorsanız, birinin arkasından konuşuyorsanız bunu kimle yapıyorsunuz? Yanınızdaki insanlarla birlikte yapıyorsunuz. O insanlar da sizi dinlediklerine göre, sizi susturmadıklarına, ayıplamadıklarına göre sizinle bu bilgiyi paylaşıyorlar. Yani aslında bir kulis oluşturuyorsunuz. Bu kulis insanların içindeki ait olma duygusunu besleyen bir şey. Bir sosyal statü, bir sosyal konum ve güç sağlıyor aslında farkında olmadan. Bu arayışta olan insanlar, kendini bir grubun parçası olarak hissetmek isteyenler, kendini bir grupta güçlü hissetmek isteyen insanlar o grubun kendi değerlerinin karşısında gördükleri kişilerin arkasından konuşurlar. Onları kötülerler ki kendi grup değerlerini güçlendirebilsinler ve kendi grupları için bir onay alabilsinler. Bakın bunları fanatizm başlığı altında özellikle mesela futbol rekabetlerinde çok görüyoruz, öyle değil mi? Eğer bir kulübün taraftarıysan diğer kulübü kötülemek zorunda hissediyor taraftarlar kendilerini. Ben bazen böyle yakınımdaki, yöremdeki özellikle küçük çocuklara bunu fark ettirmeye çalışıyorum. Diyelim ki çocuk Galatasaraylı olmuş olsun. Diyorum ki Fenerbahçe'nin diyorum yurt dışında Avrupa'da oynadığı bir maçta Fenerbahçe'yi mi tutarsın diyorum yoksa o Avrupa takımını tutarsın. Ekseriyetle ne diyorlar? Avrupa takımını tutarım tabii ki, Fenerbahçe'yi asla tutmam. Niye? Ezeli bir düşman olarak, bir rakip olarak görüyor. Fakat diyorum bak bunu iyi düşün çünkü orada aslında Türkiye'yi temsil ediyor. Fenerbahçe olarak orada olmanın ötesinde ya da ya başka bir takım olarak olmanın ötesinde Türkiye'yi temsil eden bir takım olarak orada olsun diyor. Yine de tutmam. İşte bu ne? Karşı tarafı rakip olarak görülen kişiyi O sosyal statü ve konum içerisinde kötülüyor, küçük düşürmeye çalışıyor ki kendi ait olduğu grubu daha değerleştirmiş, daha değerini fazlalaştırmış, daha büyütmüş oluyor. Yani en azından öyle hissediyor. Ama sağlıklı bir şey mi? Elbette ki değil. O yüzden dedikodu, gıybet, arkadan konuşma, kötüleme tam da buna hizmet ediyor belli mekanizmasıyla. Ama tabii yanlış bir şeye hizmet etmiş oluyor. İnsanların onay ve güç arayışları arkamızdan konuşmalarının bu bağlamda sebebi oluyor. İnsanların arkamızdan konuşmasının bir diğer nedeni aslında daha insani bir neden: empati eksikliği ve olgunlaşamamış olmak. Birinin arkasından konuşmak ve onu kötülemek, o insan da bunu duyduğunda, bu kötülemelerimiz, bu kötücül konuşmalarımız onun kulağına gittiğinde o ne hissedecek bununla ilgili? Bunu hiç düşünmüyoruz, öyle değil mi o konuşmayı yaparken? İnsanlar bunu düşünmüyorlar. Oysa ki karşımızdaki de bir insan, bizim hakkımızda konuşulsa hoşumuza gitmeyecek hiçbir şeyi başka bir insan hakkında da konuşmamalıyız aslında. Çünkü biz birinin hakkında konuştuğumuzda, sosyal ilişkiler böyle şekillendiğinde başkaları da bizim hakkımızda konuşabilir hale geliyor. Dedikodu yaygınlaşıyor, normalleşiyor. Bu zinciri kırmanın en önemli işareti aslında empati duygumuzu geliştirebilmek. Ya biri benim hakkımda böyle böyle konuşsa hiç hoşuma gitmez. Hatta belki üzülürüm, kırılırım, incinirim. O zaman ben de başkaları hakkında böyle konuşmayayım diyebilmek. Bu gelişkin bir empati kabiliyetiyle ilgili bir şey. Ama ne yazık ki insanların çoğu kendi empati duygularını geliştirmiyorlar. Daha dar, daha alt seviye psikolojik mekanizmalarda boğuluyorlar. Oysa ki bu kabiliyetlerini geliştirseler kimsenin arkasından konuşmamış olacaklar. Kendilerine yapılmasını istemedikleri şeyi başkasına da yapmayacaklar. İnsanlar arkanızdan konuşur çünkü kendilerini geliştirmiyorlardır. Kendilerine yatırım yapmıyorlardır. Bakın çok açık ve net bir şekilde, yani o kadar inanarak söylüyorum ki bunu. Bir insan kendiyle ilgili çalışıyorsa, kendi tekamül yolculuğunu beslemeye gayret ediyorsa, okuyorsa, araştırıyorsa, yazıyorsa, çiziyorsa, kendi eksiklerini görüp bu eksiklerini gidermeye, güçlendirmeye çalışıyorsa, kendi hatalarını görüp bu hatalardan dönmeye çalışıyorsa, yani kendiyle ilgiliyse, projeksiyonu dışarıya değil içe dönükse, o zaman inanın kimseyle uğraşacak, kimsenin arkasından konuşacak, kimseden intikam alacak, kimsenin onayını arayacak bir enerjisi, zamanı, isteği, temayülü olmuyor. Kendiyle uğraşan insanın başkalarıyla uğraşmaya hiçbir enerjisi, alanı, boşluğu kalmıyor. Bir insan başka birinin arkasından konuşuyorsa bilin ki o insanın kendi gündemi yoktur. Kendine yatırım yapmıyordur. Kendi hayatında arkadaşlarıyla bir araya geldiğinde anlatabileceği projeleri, heyecanları, işte hayatı için istediği şeyler, hedefler, bunlar yoktur. Çünkü hayalleri, hedefleri olan insan diğer insanlarla bir araya geldiği zaman zaten heyecanla bunlardan bahseder. Ay biliyor musun şöyle bir şey yapmak istiyorum, şöyle bir niyete girdim, bakalım şunun için uğraşıyorum. Ya da belki bir okumalar yapıyordur, bir alanla ilgilidir, diyelim psikoloji alanı ile ilgili ve bu konuda okumalar yapıyor keyifle. Diğer insanlarla bir araya geldiğinde bu okumalardan ona lezzet veren yerleri, heyecanlarını paylaşır. Normalde insanın genel Akışı, temayülü bu noktadadır. Fakat hayatında bunlar yoksa, kendinle hiç ilgili değilsen, kendinin farkında değilsen, kendine yatırım yapmıyorsan, e gündemin ne olacak? Başka insanlar olacak. O zaman insanlar arkamızdan konuşurun çok önemli bir maddesi, başlığı ve kendimiz de insanların arkasından konuşuyorsak iyileşmenin en önemli yolu kendine yatırım yapmaktır. Çünkü kendine yatırım yapmayan insan başka insanların hayatlarına gündem olarak muhtaç olur. Bu yüzden de insanların arkasından konuşur. Bazen insanların arkamızdan konuştuklarını duyduğumuzda, özellikle yakın insanlarsak, yani yakın bildiğimiz insanlar arkamızdan konuştuysa bu elbette ki üzücü, kırıcı bir şey olabiliyor. Ama şunu hatırlatmakta fayda var. Videonun sonunda şu kısmı söylemiş olayım. Bakın buradaki kelimelere dikkat edin. İnsanların arkanızdan konuşması. Bu kelimeler bize bir şeyi ayan ediyor aslında. Neyi? Bir insan arkanızdan konuşuyorsa bilin ki arkanızdadır. Yani gerinizdedir. Siz ondan daha öndesinizdir. Ya yaptığınız işlerle daha öndesinizdir, başarılarınızla daha öndesinizdir, bilgi birikiminizle daha öndesinizdir. Hayatınızdaki rutinlerle, hayatınıza kattığınız güzelliklerle, bir şekilde kendinize yaptığınız o katma değerle, kattığınız değerle öndesinizdir. Ki sizi bir tehdit olarak görüyordur ve arkanızdan konuşuyordur. Çünkü düşünsenize, sizi başarı olarak geçmiş, sizi işte ne bileyim hayattaki böyle hayatını oturtma anlamında, hayatını idame ettirme anlamında, hani bir sürü açılardan düşünebiliriz. Bu açılardan sizi fersah fersah geçmiş bir insan durup arkasına dönüp de niye sizin arkanızdan konuşsun, öyle değil mi? Sizi bir tehdit olarak görmez çünkü. Sizi bir tehdit olarak gören insan sizin onu geçtiğiniz insandır. Bu yüzden evet, bu durumlar bazen can sıkıcı olabiliyor, üzücü olabiliyor. Fakat aklımıza bunu getirelim ve arkamızdan konuşan insanlar için de bu bağlamda dua edelim. Allah içlerindeki haset ateşini söndürmelerine yardım etsin. Onlar da kendilerine katma değer katsınlar. Onlar da kendileriyle uğraşsınlar, başkalarıyla uğraşacaklarına. Böylece toplum daha güzel, daha temiz bir toplum olsun. Bir gün hepimiz daha temiz bir dünyaya uyanalım. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.